Tabii inşallah bir an önce bu süreçten Bursa, Türkiye, tüm insanlık kurtulsun temennimiz o. Pandemi çalışmaları devam ederken bizlerin şantiye çalışmaları da devam ediyor. Ama şantiye çalışmaları devam ederken de çalışanların ücretleriyle ilgili Osmangazi Belediyesi Türkiye'de dikkat çeken bir sözleşme imzalattı. Türkiye'nin en yüksek ücretini imzalamış oldu. 3835 lira. Hayırlı olsun diyoruz tüm çalışanlarımıza. Bu yılki Sayıştay raporunda kamu zararı yok. Yani en az faiz ödeyen belediye. Bu demektir ki bütçesi düzgün, işini düzgün yapıyor. Ve bizim buradaki işlerin hiçbirisi kanuna yasaya aykırı değil. Müfettiş eksik görmüş, fazla görmüş. Siz bazı şeyleri ona göre söylemişsiniz. Ama sonuçta yapılan savunmalar her şey rayına oturmuştur.
Alınması ile ilgili raporu.
Raporun okunmuş olarak kabulünü oylamaya soruyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy kabulünü soru almak isteyen yok. Raporun aynen kabulünü oylamaya soruyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy vermiştir. Evet arkadaşlar, isimleri okunan arkadaşların denetim komisyonuna kabulünü oylamaya soruyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy kabul edilmiştir.